Soğuk sıkım zeytinyağı. Bakımlı zeytin bahçelerinden özenle topluyoruz. Yıkanıp temizleniyor, el değmeden taşınıyor, taş baskıda eziliyor, güneş görmeyecek bidonlara konuluyor, dolumu yapıp kargoyla gönderiyoruz. 5 litre zeytinyağı kampanyası. Ücretsiz kargoyla kapınıza kadar gönderilecek olan zeytinyağımız 199 TL yerine 159 TL. Kampanya fiyatımız sınırlı ürün için geçerlidir. Geç kalmayın. Hemen sipariş için web sitemizi ziyaret ediniz. Kilistengelsin.com.